Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar diliyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte yine kripto para piyasalarını değerlendireceğiz. Güncel haberlerden bahsedeceğiz. On-chain verileriyle alakalı konuşacağız ve teknik kısma geçeceğiz her zaman olduğu gibi. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan çok önemli haberler var. Büyük oyuncular masaya giriyor. Yine çok önemli on-chain verileri var. Hepsini konuşacağız. İsterseniz şöyle hemen başlayalım. Şimdi CoinGecko verine baktığımız takdirde market büyüklüğümüzün 1 trilyon 824 milyar dolara ulaştığını çok net bir şekilde görüyoruz ki dünle bugün arasında 3.6, %3.6'lık bir büyüme söz konusu. Açıkçası çok güzel bir tablo. Hatırladığınız üzere 1,5 trilyon doların çok önemli bir direnç seviyesi olduğundan bahsediyorduk. Bu noktanın geçilmesiyle ilk hedefimizin 1 trilyon 750 milyar dolar, ardından da 2 trilyon dolar seviyesi olduğunu net bir şekilde konuşmuştuk. Şimdi burada 1 trilyon 750 milyar dolar seviyesini korumamız lazım. Yani aşağı yönünü kaybetmememiz lazım. Kaybetmediğimiz müddetçe kripto para piyasa değeri 2 trilyon dolara ulaşacaktır ve çok net bir şekilde genel piyasa üzerinde yükselişleri göreceğimize inanıyorum. Ve hacme baktığımız zaman hacim de güzel gözüküyor. Dün ortalama 127 milyar dolar seviyesindeydik. Bugün 146 milyar dolara yükselmiş konumdayız. Oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde yükselmeye devam ettikçe açıkçası bizi önümüzdeki günlerde çok güzel yükselişlerin beklediğini çok net bir şekilde ifade etmek istiyorum. İsterseniz şöyle hemen haberlerle devam edelim. Şimdi ilk haberimiz burada Xiaomi Portekiz'de kripto kabul ediyor şeklinde bir haber. Dün hatırlarsanız Xiaomi ile alakalı bir haber paylaşmıştık. Bu da bunun devamı niteliğinde. Burada Portekiz'de işte akıllı telefonlar, elektrikli süpürgeler, akıllı saatler, elektrikli scooter ve diğer Xiaomi üzerinde satılan bütün ürünlerin Bitcoin, Ethereum, Tether ve Dash gibi kripto paralarla alınabildiği şeklinde bir bilgi paylaşılmış. Satın almak artık mümkün diyor burada siz de görmüş olduğunuz üzere. Oldukça önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel bir haber. Burada ikinci haberimiz Bitcoin karşıtı iş adamından şaşırtan Bitcoin itirafı. Peter Schiff arkadaşlar, bunlar zamanında başka bir milyarderle Mark Cuban'la işte altın mı iyi Bitcoin mi iyi tartışmaları yapmışlardı Twitter üzerinde. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta Mark Cuban altının da gereğinden fazla abartılan bir varlık olduğundan bahsetmişti. İşte Peter Schiff'e göre hiçbir zaman Bitcoin altının yerini alamayacaktı. Mark Cuban'a göre ise Bitcoin altının yerini çoktan almıştı. Böyle bir tartışma olmuştu ve burada Peter Schiff'ten bir itiraf gelmiş. Komşum Brock Pearson jetine otostop çektim. Bitcoin satın alsaydım benim de jetim olabilirdi. Bakın zaten burada siz de görüyorsunuz.
Açıkçası bu itiraflar bizim alışık olduğumuz şeyler. Yani ben bu piyasada ortalama 5 yıldır varım. 5 yılda o kadar fazla itiraflar, o kadar fazla tükürdüğünü yalamalara şahit olduk ki arkadaşlar. Bunlar sizi şaşırtmasın. Çok çok fazlasını göreceksiniz. <laughs> Yani bundan emin olun. Ben çünkü çok çok fazlasını gördüm. Önümüzdeki dönemde hala da çok çok daha fazlasını göreceğime inanıyorum. Burada bir sonraki haberimiz Visa yeni işbirliğiyle kripto sektöründeki varlığını güçlendiriyor demiş. Burada arkadaşlar bir kripto para alım satım platformu Zipmex ile Visa stratejik bir işbirliği yapmış. Artık Zipmex üzerine Visa bir kart da tanımlayacaklar Zipmex borsasına. İşte hem bu borsaya Visa üzerinden para yatırma çekme hem de buradaki kripto varlıklarla alışveriş yapabilme gibi oldukça önemli bir anlaşmaya varılmış. Önümüzdeki dönemde Zipmex'in de faaliyette olduğu bölgelerde ve Zipmex'in müşterileri için de oldukça güzel ve kolaylaştırıcı bir adım olduğunu düşünüyorum. Gerçekten güzel haberler gelmeye devam ediyor. Açıkçası ben bu haberi de bugün beğendiğim için sizlerle paylaşmak istedim. Oldukça önemli haber diyerek bir sonraki haberimize geçmek istiyorum. Burada zincir üstü veriler Bitcoin rallisinin sağlam temeller üzerinde olduğunu gösteriyor demiş. Ve burada şuna dayandırmışlar arkadaşlar bu tezlerini. İnsanların Bitcoin'leri borsalardan cüzdanlarına çekme tezlerine dayandırarak bunun sağlam temeller üzerinde gelişen bir rally olduğundan bahsetmişler ki kesinlikle hem fikirdeyim. İsterseniz haberin detayına ve burada paylaşılan grafiklere siz de göz atabilirsiniz. Hem Santiment'in paylaştığı bir grafik var, hem işte CryptoQuant üzerinden alınmış bir veri var. Açıkçası kısmen katılıyorum. Yani tam anlamıyla katılmasam da kısmen katıldığımı net bir şekilde sizlerin bilmesini istiyorum diyerek sonraki haberimize geçelim. Burada bir sonraki haberimiz Bitcoin ağında, çok hızlı geçtim orayı, niye bilmiyorum. <laughs> Bitcoin ağında neler oluyor? Yatırımcıların alışkanlıkları değişiyor şeklinde bir açıkçası başlık atılmış. Burada Bitcoin son 2 hafta içerisinde %18 değer kazanmasına rağmen analistler karamsar olmaya devam ediyor şeklinde bir başlık var. Burada haberin detayını okuyabilirsiniz. Açıkçası katılıyorum. Yani hala da karamsar düşünen birçok YouTuber, trader ve analist olduğunu piyasa üzerine net bir şekilde söylemem lazım. Ha yani burada karamsar olmak veya direkt FOMO'ya kapılmak, ben ikisinin de mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Sonuçta Bitcoin'de fiyat hareketliliği oldukça, hele ki yani şu son dönemde volatilite oldukça artmış durumda. O yüzden fiyat seviyelerini tespit etmenin ben çok daha yararlı olacağını düşünüyorum. Ben hala daha temkinli olunması gerektiğini ve stopsuz yatağa girilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Bitcoin'de çok önemli seviyelere yaklaşmak üzerindeyiz. Yani AB eşittir CD dalgasıyla yani şu şekilde.
Bir ikinci dalga gelecekse oradaki satış alanlarına yani yaklaşık 3-4 bin dolar fark kaldı. Yani 15-20 bin dolar fark vardı hatırladığınız üzere. Şimdi 3-4 bin dolar fark kaldı. O yüzden temkinli olunması gereken dönemlerdeyiz hala. Tepeyi kırar. Yine o zaman konuşuruz. O zaman çok daha farklı bir piyasa bizi karşılar ama şu anda böyle bir durum olmadığı için temkinli olmayı elden bırakmamak lazım diyerek ve günün en güzel haberlerinden birisine geçiyorum. Bakın, en güzel haberlerinden bir tanesi. Bir sonraki haberimiz Marvel bombayı patlattı. Açın yolu. Yolu açın, ilk resmi NFT geliyor şeklinde başlık atılmış. Marvel Spider-Man NFT'sini piyasaya sürmeye hazırlanıyor ve Marketplace ile ortaklık yapmaya hazırlanıyor arkadaşlar. Burada Spider-Man ilk NFT'si olacak Marvel'ın ve önümüzdeki dönemlerde Marvel'dan daha farklı NFT'ler gelecek ki Marvel'ın bu piyasaya girmesiyle çok daha büyük bu şekilde hem film şirketleri hem oyun firmaları bu piyasaya kesinlikle gireceklerdir. İşte bir sonraki atak Rockstar Games'ten bahsediliyor ki Rockstar Games, GTA, Red Dead Redemption gibi büyük oyunların yapımcısı. O yüzden onların da NFT pazarına girmesi oldukça dikkat çekici olacaktır. Ama Marvel onlardan çok daha büyük bir firma. Marvel'ın giriş yapması oldukça NFT'lerin geleceği adına önemli olduğunu düşünüyorum diyerek on-chain verilerimize geçelim. Şimdi burada on-chain verilerimize geçtiğimiz zaman ilk karşımıza çıkan görüntü Will Clement'in, hatırlarsanız dün bir grafik paylaştığından bahsetmiştim size. Burada şöyle bir düşen trendin var olduğundan bahsetmiş ve kendisi dün bu kırılım için hazır mısınız diye soruyordu. Hatırladığınız üzere Twitter'da yine paylaşmıştı, on-chain verisi değil bu ama paylaşmış olduğu veriyi sizlerle yine ben de paylaşmıştım. Burada hazır mısınız diye soruyordu. Bu kırılım geldikten sonra resmi olarak 3 aylık düşüş trendinden çıktık diyor. Ama hatırlarsanız ben dün bu görseli sizlerle paylaştıktan sonra bu da farklı bir bakış açısı ama ben doğru trendin bu olduğunu düşünmüyorum. Bana göre resmi düşen trendi Bitcoin'in bakın şuradaki yapıdır diye düşündüğümü sizlerle paylaşmıştım. Bakın hatırlarsanız her gün yayınlarda konuşmuş olduğumuz düşen trend logaritmik ölçeğe çekildiği zaman düşen trend bu şekilde oluşuyordu. Ben bunu takip etmeyi daha doğru olarak görüyordum. Ve bakın dikkat ederseniz bugün fiyat gelerek tamı tamına benim sizlere paylaşmış olduğum düşen trendten iğneleyerek şu an geriye döndü. Yani açıkçası ben bu sizinle paylaşmış olduğum trendin çok daha makul, çok daha yararlı bir trend olduğunu düşünüyorum. Ama burada Will Clement'in paylaşmış olduğu veriye göre burada kendisinin çizmiş olduğu düşen trendin kırıldığını, bunun da otomatik ölçekle çizildiği zaman karşımıza çıktığını bilmenizi istiyorum. Tabii bu da kabul edilebilir ama benim bakış açıma göre bu daha makul bir trend açıkçası, bunu bilmenizi istiyorum. Şimdi Bir sonraki on-chain verimiz SOPR, Adjusted SOPR. Hatırladığınız üzere bundan önceki yayınlarımızda ve videolarımızda bu seviyenin birin üzerine çıktığı zaman ciddi anlamda Bitcoin adına olumlu bir tabloyu her zaman karşımıza getirdiğinden bahsediyorduk. Ve ciddi anlamda bakın dikkat ederseniz birin üzerine çıkmakla kalmadı. Şu anda birin üzerinde kalıcı oldu. Bakın zaten burada kendisi Will Clement'in paylaşmış. Bir fiyat düşüşünde 1'e geri dön ve birin üzerinde kal. Yani birin altına inme. Bakın burada altına indiği zaman düşüş gelmişti genelde Bitcoin'de. Şimdi birin üzerinde sabitle ve daha sonra 2'ye doğru bir sıçrama gerçekleştir demiş. Şimdi 2'yi izleyelim diyor. Ve burada SOPR'nin birin üzerinde kalmayı başardığını ve bakın burada bu kalmaya başardığına dair hani altına doğru kırılsa da hemen üzerine doğru çıkarak burayı kendisine destek ettiğini gösteren bir veri oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde inşallah fiyat üzerine de bunlar yansıyacaktır. Hatta belki yansımış bile olabilir. İzleyip görmek lazım. Gerçekten çok önemli bir veri bizim için. Burada hemen bir sonraki coin'in hash ribbon'da uzun bir süredir hash ribbon ki Bitcoin'in genelde fiyat üzerinde, yani hash ribbon'da oluşan al ve sat sinyali arkadaşlar fiyat üzerinde direkt olarak etki etmiş geçmişte.
Bitcoin.
İsterseniz buna siz de ulaşarak bakabilirsiniz. Ve burada hash ribbons indikatörünün al sinyali vermeye oldukça yaklaştığını net bir şekilde görüyoruz. Bakın zaten Will Clement hash ribbons yazmış, iki tane göz koymuş. Bu yeşil çizgi mavi çizgiyi aşağıdan yukarıya kestiği zaman al sinyali verecek ki arkadaşlar gerçekten ciddi anlamda çok önemli olacak. Yani hash ribbon değeri bakın şu arkadaki siyah değer. Ama bu 30 günlük ortalaması yeşil, mavi de 60 günlük ortalaması. Kısa uzun aşağıdan yukarıya kestiği zaman bu alım sinyali olarak karşımıza çıkıyor. Yani hash rate'in burada önümüzdeki günlerde yükselebileceğine dair bir görüntüyü karşımıza getiriyor ki oldukça önemli olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ümit ediyorum bunların ışığında net bir yükselişi görürüz Bitcoin'de ama hangi seviyeler önemli? Gelin isterseniz teknik analizde bunu tartışalım. Şimdi teknik analiz kısmına geçtiğimiz zaman arkadaşlar açıkçası bakın şöyle bir destek direnç skalası çıkardım size. Yani yol haritamızı sizlere göstermek istedim. Burada ilk etapta stop seviyemi dün Twitter hesabımdan da paylaştım ki arkadaşlar bu arada iki video arasındaki bütün gelişmeler herhangi bir oluşacak ters durumla alakalı Twitter hesabımdan direkt olarak bu bilgileri sizlerle paylaşıyorum. O yüzden Twitter hesabımızı isterseniz açıklama kısmındaki linklerden takip edebilirsiniz diyerek devam edelim. Burada 42.500 dolar altına taşıdığımı bilmenizi istiyorum. Yani bu saatten sonra bana göre eğer Bitcoin üzerinde 42.500 dolar altında bir kapanış gelirse arkadaşlar ki şu anda ortalama olarak ufaktan momentum indikatörlerinde uyumsuzluklar oluşmaya başladı. İşte mesela burada henüz onaylanmamış uyumsuzlukları göster desek bakın burada günlükte RSI, Momentum ve Money Flow Index indikatörlerinin üçünde de şu anda onaylanmamış ama ufaktan uyumsuzlaşan bir tablo olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Burada temkinli olmanız lazım. Stopumu 42.500 üzerine taşıdım. Bunun altında gelecek kapanışların bizi 40.850 ve 41.000 dolarlara kadar Geri çekilebileceğimizi gösteriyor açıkçası. Yani bu seviyenin aşağı yönlü kaybedilmesi. O yüzden stopumu bu noktaya taşıdım, bilmenizi istiyorum. Bunun akabinde de 42.500 üzerinde kalan Bitcoin'de de yani buraya aşağı yönlü kaybetmediğimiz müddetçe de ilk etapta tekrar 44.700 dolar seviyesini deneyeceğiz. Bunun ardından 48.000 dolar bakın direnç noktası olarak karşımıza çıkıyor. Şu indikatörü kapatalım. 48.000 dolar direnç olarak çıkıyor. Bakın 3 temaslı bir direnç noktası. Burada mümkün mertebe kaç temas olduğunu da size göstermeye çalıştık ki hatta bakın dikkat ederseniz 3 temas değil 4 temas bile olduğunu burada bahsedebiliriz. O yüzden de temas sayısı ne kadar fazlaysa bir nokta üzerinde o nokta o kadar iyi bir direnç noktası oluyor. Burada 44.700'ün ardından 48.200 dolar, ortalama olarak 48.000 48.200 dolar, ardından 51.200 dolar bakın buradaki direnç noktalarına, yani bu ikisi arasında çok önemli bir direnç seviyesi yok. 51.200 doların geçilmesiyle de bakın burada dikkat ederseniz 58.700 dolar seviyesi karşımıza direnç olarak çıkacak. Yani tabi burada yine ara direnç noktaları olabilir. Mesela buradaki 53.000 dolar gibi ama çok önemli olacaklarını zannetmiyorum açıkçası. Burada 53.000'i de konuşalım ama 51.200'ün ardından 53.000 ve ardından da burada 58.700 seviyesi karşımıza bir direnç alanı olarak çıkıyor arkadaşlar. Hatta bunu da şu şekilde bakın şöyle düzeltelim. Şöyle düzeltelim bunu da, hatta temas noktalarını da şöyle göstererek arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakın burada hemen temas noktalarını işaretliyoruz arkadaşlar ki direnç noktamızın tam olarak nasıl bir işleve sahip olduğunu fiyat yükseldikçe görebilelim. Bu yüzden 44.700 doların şimdilik kırılıp üzerinde kalması bize 48.000 dolar seviyelerini getirecektir diye düşünüyorum ama tekrar altını çizmek istiyorum. Burada 42.500'ün altına kırılacak bir Bitcoin'de tekrar en azından 41.500-41.000 dolar seviyeleri test edilmek istenecektir. O yüzden stopumu 42.500 altına koyduğumu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. 42.400'e de koyabilirsiniz. Çok önemli değil oradaki 100 dolar ama bu seviyelerin altında sıkıntı olabileceğini açıkçası düşünüyorum. Ama mesela genel trend olarak size şunu da göstereyim bu arada. Şimdi bunu da göstermek istiyorum size. Bakın ortalama olarak şu şekilde bir ney formasyonu arkadaşlar? Çanak kulp formasyonu. Şu şekilde bir çanak kulp formasyonunun da varlığından bahsedersek eğer ortalama şöyle bir trade setup ortaya çıkacaktır. Bakın hemen size göstereyim. Bu çanak kulp formasyonunun yukarı yönlü kırıldı çünkü. Formasyon hedefi ortalama 55.714 dolar. Hemen burayı işaretleyelim. Size bir trade setup'ı çıkaracağım şimdi. Ortalama giriş seviyemiz buradan kabul edersek hedefimiz buradaki ortalama 55.000 dolar seviyesi ve stopumuzu da getirip şuradaki kulbun altına koyabiliriz bakın. Yani şu setup'la işlem yaptığımız zaman %12 karı, zararı göze alıyoruz ki %30 kar edebilelim. Veya burada dediğim gibi ortalama 42.500 altına da koyabilirsiniz. Şurayı ortalama stop desek.
Şurayı falan ortalama 42.200'ü stop olarak desek burada ortalama olarak %2 zararı göze alıyorsunuz ki %30 kazanasınız. Risk ödül oranı %15 ama açıkçası şu sağ omuzun altına kırılmadığı müddetçe bu hedef gelebilir arkadaşlar. Yani şuradaki çanak kulp, şimdi sağ omuz niye diyorum? Çünkü şöyle tobo olarak da yorumlanabiliyor. Yani şu çanak kulp görüntüsü olarak baksak bile, yani şu kulbun altında bir fiyat görmezsek bu hedefi verebilir arkadaşlar Bitcoin. O yüzden böyle bir trade setup'ı ortaya çıkıyor bilmenizi istiyorum. Böyle bu şekilde de bakabilirsiniz açıkçası Bitcoin'de trade setup'ı anlamında diyerek şöyle bir isterseniz Bitcoin'de farklı bir görüntüyü sizlere göstermek istiyorum ki bunu zaten az önce gösterdik. Burada az önce Will Clement'in sentiment diyecektim. Will Clement'in paylaşmış olduğu trendten ziyade ben bu trendin daha mühim olduğunu düşünüyorum ki bakın fiyat bugün tam olarak bu trende çarparak döndü. Bu trendin kırılması bana göre 45.500 dolarların, hatta 46.000 beklenirse daha iyi olur. Üzerinde mümkün olacağını düşünüyorum. Benim için şuralara çıkacak bir Bitcoin, bakın şuralarda bir kapanış yapacak Bitcoin'de gerçekten resmi olarak Nisan'dan bu yana devam eden düşüş trendi kırılmış olacaktır arkadaşlar. Burayı bir dip kabul edeceğiz. Fiyat buraya çıktı. Bura bir tepe. Buranın üzerinde bir tepe yapacak. Şuralarda da bir dip yaparsa artık bu yeni bir yükselen kanalın içerisine girmiş olacak. Yeni bir yükselen trende girmiş olacağız. Ve ciddi anlamda artık boğa sezonunun ayak seslerini duymaya başlayacağız. Neden bu trendi önemsiyorum? Çünkü bakın 200 günlük hareketli ortalamada tamı tamına buradan geçiyor arkadaşlar. Benim nezdimde 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalıcılık gösterilemeden en azından boğa sezonu ile alakalı herhangi bir konu konuşulmaması lazım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani sonuçta buradan bir tepki satışıyla düşüş devam edebilir. O yüzden bunun üzerine çıkıp bir kalıcılık göstermemiz lazım. Kaç seviyesi burası? Ortalama 45.000 dolar seviyesi. Çıkıp üzerinde bir kalıcılık göstermemiz lazım açıkçası. Ben bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Ayrıca burada Ichimoku bulutlarını da genel trendin yönünü görmek adına çok önemsediğim için hatta burada bakın 47.000 doların bile çok önemli olabileceğini söyleyebiliriz. Bakın 47.000 dolar ciddi anlamda önemli bir direnç seviyesi olacak. Hatta hatırlarsanız 47.500 ile 54.500 doların bizim için bir satış bölgesi olduğundan bahsetmiştik. Fibonacci anlamında burası bir satış bölgesi arkadaşlar. Ve bundan ötürü de işte Ichimoku'ndaki bu seviye, bakın şimdi göreceksiniz zaten. Bakın Ichimoku bulutlarındaki bu seviye satış bölgesinin ilk basamağını oluşturacaktır. O yüzden çok önemli benim için 47.000 47.500 seviyeleri. Bu noktanın da üzerine çıktığını görmek isterim açıkçası Bitcoin'in. Ha bunun üzerine çıktığı zaman ne yapılması lazım? Ortalama aldığımız altcoin'leri veya Bitcoin'i ufaktan şu seviyede boşaltmamız lazım arkadaşlar. Şu seviyede satarak Kar almamız lazım. Veyahut Bitcoin bu seviyeye geldikten sonra 47.500 seviyesinin altına bir alarm kurmalıyız. Bu alarmımız çaldığı zaman pozisyonlarımızı stop etmeliyiz. Aksi takdirde bakın şöyle bir düşüş dün de konuştuk, devam edebiliyor aşağı yönlü. Bilginiz olsun. Bitcoin'deki son tablo açıkçası bu şekilde. 42.506 şimdilik kısa vadeli trade düşünenler stop olabilir ama genel anlamda ortalama 38.000'in altına inmedikçe ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum şu anda Bitcoin'de. Ethereum'da da şöyle bir tablo söz konusu açıkçası. Bakın arkadaşlar, şöyle bir yükselen kama formasyonu söz konusu 4 saatlik tabloda. Şimdilik Ethereum'da da stop seviyesinin ortalama şu seviyenin altına konulabileceğini düşünüyorum. 2930 doların altına stop konulabileceğini düşünüyorum. Çünkü bu seviyenin altına gelecek Ethereum'da ilk etapta şu trend alanı denenmek istenebilir ki 2800 dolarlardan geçiyor. Buranın kaybedilmesi 2650 dolarların denenmesine sebep olabilir. En azından şurada belki tekrar 2800 dolarlardan alım yapabilmek açısından 2930 doların altına stop koymak gerektiğini düşünüyorum. Ama şimdilik 2930 doların üzerinde kalan Ethereum'da ben herhangi bir sıkıntı görmüyorum ve hedefin yavaş yavaş 3500 dolar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ufaktan Ethereum 3500 dolara doğru bir hareket gerçekleştirecek gibi geliyor. 2930 dolar üzerinde kaldıkça şöyle bir Fibonacci'ye baktığımız zaman Ethereum'da satış alanlarına gelmiş durumdayız. Çok çok dikkatli olun. Burada şu an satış alanlarındayız. Bakın arkadaşlar, siz de görüyorsunuz. Ve Ethereum'da yeni bir yükselişin bakın 3047 dolar ile 3570 dolarlık, bakın burası bir satış bölgesi arkadaşlar. Fibonacci'de satış bölgesi, yani düşüş gelecekse bakın şu aralıktan geliyor arkadaşlar. Bakın şöyle bir düşüş gelebiliyor. O yüzden çok çok temkinli olun. 3600 eğer şuralarda artık Bitcoin almayı düşünenler varsa, kısa vadeli tik tak trade'ler yapmayanlar hariç orta vadeli düşünenlerin ben şu alandan Bitcoin almamasını tavsiye ediyorum. 3600 doların üzerine kırılmasını beklemek lazım. Yani 3570 dolar Fibonacci 0786, 3600 doların üzerinde kırılmasını bekleyin Ethereum'un. Daha sonra zaten hedef 4370 dolar olacaktır. Bu noktanın da geçilmesiyle mesela ben 1000 dolarlık Ethereum alacak olsam 300 dolarlık burada alırım, 700 dolarlık burada alırım. Çünkü hedef 5700 ve 7900 dolar olacaktır arkadaşlar. Bakın hedeflerimiz bu şekilde ve bunun ardında zaten 20.000 dolar falan var. Bunları önümüzdeki zamanlarda konuşuruz ama şu anda artık orta vadeli düşünenlerin ben buradan Ethereum almasını çok mantıklı görmüyorum. Bilginiz olsun. Ha, al sat yapıyor olabilirsiniz. Burada işte 3140 dolar geçildikten sonra yeni bir alım düşünülebilir. Bakın net bir şekilde nokta atışı çalıştığını sizlere göstermek istiyorum Fibonacci alanların. Bakın 3140 dolar geçildiği zaman işte 3000 dolar altına stop konularak alış emirleri girilebilir burada. Çünkü 3140 dolar üzerinde kalan Ethereum bu sefer 3500'e doğru hareket edebilir. Yani kısacası kısa vadeli burada 2930'un üzerinde kalmamız lazım. Ancak 3140'ı geçersek hedefimiz 3500 dolar olacaktır arkadaşlar. Ethereum üzerinde de mevcut tablo bu şekilde, çok rahat bir şekilde bunu sizlere söylemem lazım. Şimdi hemen dominansa da geçelim. Ondan sonra noktalayalım arkadaşlar videomuzu. Burada dominans grafiğinde de hatırlarsanız buraların bir satış bölgesi olduğundan dünkü videomuzda bahsetmiştik. Beklediğimiz gibi oldu. Burada dominans üzerinde bir satış geldi ve ortalama olarak 46-41 alanına kadar geri düştük. Burada ya şöyle bir tobo oluşturma eğilimine gideceğini görebiliriz dominansın ya da şöyle bir ikili dip formasyonu yapabilme eğilimine gideceğini görebiliriz. Kritik seviye şu alan olacaktır arkadaşlar. 47.19 ve 47.44. Buraların üzerine kırılan dominansta Bitcoin hakimiyeti piyasada sürebilir. Yani dominans bu seviyelerin üzerine kırarsa, ancak burada ortalama olarak 45 seviyesi aşağı yönlü kırmadan altcoin'lerin hakimiyetinde geçecek bir piyasa olacağını düşünmüyorum. Şu an hala da yani kısa vadeli altcoin'lerde yükselişler görülebilir. Ancak burada 47.20 ile 47.44'ün geçildiğini görürsek Bitcoin paritesinde altcoin'lerde sıkıntı yaşanabilir. Bakın dolar paritesinde demiyorum. Dolar paritesinde Bitcoin yükselerek dominans giderse yukarı yönlü hiç sıkıntı olmaz. Ancak <clears throat> eğer dominans şöyle söyleyeyim, Bitcoin düşerken dominans yükselirse orada tak altcoin'lerde sıkıntılı tablolarla karşılaşılabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunları söylemek istedim bugün bu videoda. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.